Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
MKE Ankaragücü ve Pendikspor bu sezon Süper Lig'de mücadele eden iki takım olarak karşı karşıya geliyorlar. Ankaragücü, özellikle iç sahada İstanbul takımlarına karşı iyi bir performans sergileyerek yalnızca Fenerbahçe ve Galatasaray'a kaybettiği maçlar dışında yenilgi yüzü görmedi. Bu da onların evlerinde güçlü bir mücadele ortaya koyabileceklerini gösteriyor. Pendikspor ise son maçında Antalyaspor'a karşı aldığı galibiyetle deplasman performansında bir ışık yakaladı fakat bu sezon dış sahada genel olarak istikrarsız bir grafik çizdi. Her iki takımın da gol yollarında etkili isimleri bulunuyor, bu nedenle karşılıklı goller bekleyebiliriz. Ancak Ankaragücü'nün iç sahada daha dirençli bir takım olduğunu ve kritik maçlarda puan almayı başardığını görüyoruz. Pendikspor'un son zamandaki formu ise umut verici ancak tutarlılık açısından soru işaretleri taşıyor. Tahmin MS1 oran 1.74.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.